Mayıs ayı yay burçları için iş yeri, sağlık, işle ilgili köklü ve önemli değişimler ve kendileri ve ikili ilişkileriyle ilgili fırsatlarla geçecek bir ay. Mayıs başında Boğa burcuna geçiş yapan ve ay ortasına kadar onların 6. evinde ilerleyecek olan Merkür, yaptıkları işlerle ilgili fikirsel zenginliklerinin arttığı, daha üretken olacağı ve işlerini sağlama almak isteyecekleri bir dönemi işaret etmekte. Bu dönemde ikili ilişkilerinin desteklerini alarak yeni ve yaratıcı çalışmalara başlayabilirler. Tek başına olmaktan ziyade ortaklıklar, eş veya bağlılık duydukları insanla birlikte yeniden bir kariyer başlangıcı yapabilirler. Bu dönemde iş yerlerini değiştirme, geliştirme veya düzenleme fikri sürekli yay burçlarıyla birlikte olacak. Açıkçası bir şeyler yapıp atağa geçmelerinin tam sırası. Ayın en güzel haberlerinden biri de 9 Mayıs'ta Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi ve ay sonuna kadar onların 7. evinde ilerleyecek olması. Bu dönem ilişkiler evleri harekete geçecek ve bilgili, entelektüel, öğrenmeye ve araştırmaya meraklı bir insanla aşk yaşama olasılıkları artacak. İlişkisi devam eden yayların bu dönemde çok keyifli vakit geçireceği ve eşiyle ya da bağlılık duydukları insanlarla birlikte yeni deneyimleri yaşayarak öğrenmek ve kısa yolculuklara çıkmaktan çok zevk alacaklarını düşünmekteyim. Aşk hayatları için ve ciddi ilişkiler, evlilik düşünceleri için oldukça ideal bir zamandalar. 10 Mayıs'a geldiğimizde ise ayın en önemli gökyüzü hareketlerinden biri olan Boğa burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Tutulmalar etkilerini uzun döneme yayan gökyüzü hareketleridir ancak en yoğun etkilerini 21 gün önce ve 21 gün sonra gösterirler. Ay tutulmalarına nazaran da daha olumlu etkilere sahiptirler. Tutulma yay burçlarının 6. evlerinde, yani iş hayatı, yardımcılar, sağlık, günlük rutin işler ve tamamlanması gereken işlerle ilgili yaşam alanlarını aydınlatıyor ve açmış oluyor. İlk olarak böyle bir etki altında iş değişikliklerine gitmeleri çok çok normaldir. Ancak dediğim gibi bu iş değişiklikleri oldukça olumlu olarak yansıyacaktır. İş yerinde yeni bir takım görevler üstlenebilirler, sorumlulukları artabilir ve kendi işleriyle ilgili de yeni ve yaratıcı fikirler ortaya koyacak gibi görünüyor yay burçları. Ne var ki iş yükü ve sorumluluklar arttığı zaman tabii ki sağlık durumu fiziksel olarak yıpranmaya başlayabilirler. Mayıs ayının başında bir sağlık taramasından, yani check-up'tan geçmeleri çok çok faydalı olacaktır. Hızlı değişecek bir gündem bekliyor yay burçlarını. Bu yüzden yapacakları işleri listelemek, kontroller yapmak çok faydalı olacak. 13-15 Mayıs tarihlerinde ise ikili ilişkileri ve ortaklıkları ile ilgili önemli kararlar almamaları gerekiyor.
Verilen kararları bu 3 günün dışında yapmaları onların daha hayrına gelişecek. Çünkü gökyüzündeki görünümler bu dönem bir şekilde bizim istediğimiz gibi gelişmeyen durumların içinde olabileceğimizi göstermekte. 18-23 Mayıs tarihlerinde ise gökyüzünün iki önemli gücü olan Uranüs ve Plüton arasında sert bir çatışma meydana gelecek. Normalde bu kitlesel etkilere sahip olsa da her birimizi ayrı bir yaşam alanından etkiliyor. Böylesi gerilimli bir atmosferde yapılması gereken elimizden gelen her şeyi yaptıktan sonra sabırla ve sakince bir köşeye çekilip olan biteni izlemek, yani hayata biraz daha teslimiyet göstermektir. Böyle bir atmosferde maddi kaynaklar ve flörtleri ilgilendiren yaşam alanları yayların etkilenecek. Öncelikle böyle bir zamanda tanıştıkları yeni insanlar ve flört ettikleri insanlar hayatlarından ani bir şekilde gidebilir. Tabii ki bu aslında olması gereken ve onların hayrına gelişecek durumları göstermekte. Bu 5 gün içinde aynı zamanda şans oyunları oynamak ve yüklü miktarda para yatıracakları herhangi bir girişim yapacaklarsa uygun dönemde değiller, ertelemeliler. Çocuklarla ilgili ani gelişmeler yaşanabilir. Olumlu anlamda değerlendirildiğinde ise bu görünüm bir yaratıcılık patlaması verecek gibi görünebilir yaylara. Bu dönem yaşayacakları olaylara direnmek yerine akışa uymak ve hayatla birlikte devam etmek daha uygun olacaktır. 21 Mayıs tarihinde ise Güneş İkizler Burcu'na giriş yapıyor ve onların evlilik, ciddi ilişkiler, ortaklıklar ve bağlılıklar evini aydınlatıyor. 15 Mayıs'ta yine İkizler Burcu'na giriş yapıp aynı yaşam alanını harekete geçiren Merkür'le hesabı katarsak ciddi ilişkiler, evlilik ve aşk ilişkileri için yay burçları ciddi fırsatlarla karşılaşacaklar. Jüpiter'in de Temmuz'a kadar onların 7. evinde ilerlediğini varsayarsak, hesaba katarsak Mayıs sonu onlara evlenme teklifi gelebilir diye düşünmekteyim. Bu şans Temmuz'a kadar da devam etmekte. Bu etki altında birçok yay burcu evliliğe giden bir ilişkiye başladı ve hala da böyle bir sınırda gezmekte. Dolayısıyla Temmuz'a kadar hepsinin, bütün yay burçlarının hayatında ciddi bir ilişki veya ortaklık olacağını öngörmekteyim. 25 Mayıs 2013'te ise gökyüzünün en önemli ikinci hareketi olan yay burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Başta belirttiğim gibi tutulmalar etkilerini uzun döneme yaysalar da en yoğun etkilerini 21 gün önce ve 21 gün sonra gösterirler. Ay tutulmaları güneş tutulmalarına göre daha kaotik ve karmaşık ve özellikle duygular üzerinde etkin dönemleri gösterirler. Tutulma onların birinci evinde gerçekleşiyor ve doğrudan kişilikleri, yaşamsal tavırları ve dış dünyaya bakış açılarını etkiliyor. Tutulmaya eşlik eden Neptün karesinden dolayı bu dönemde hayalleri, amaçları ve hedeflerini koruma yönünde bazı uyarılar var. Çünkü böyle bir etki altında kişi kendini güçten düşmüş hissedebilir. Bu dönemde inançlarını fazlaca sorgulayabilirler ve Hayatlarındaki güzel gelişmeler sonucu kibire de kapılabilirler. Mayıs ayındaki son tutulmayla birlikte sağlık problemleri varsa bunların da vurgulanacağını belirtmek istiyorum. Bu yüzden Mayıs ayının başına girdiklerinde check-up yapılmasında fayda var. Mayıs ayının ufak tefek bu gitgelli halleri hariç genel anlamda yay burçlarına mutluluk veren ve onları yukarıya çeken bir ay olacağından söz edebilirim.